Korkunç su yağıyor havadan. Korkunç bir yağmur var. Sağanak. Sağanak bıraktı şimdi su yağıyor havadan. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün günlerden cuma. Cumanız da mübarek olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı cumalar. Evet, akşam başlayan yağmur bugün sabah saat tekrar sekiz buçukta geri tekrar başladı. Görüyorsunuz sağanak içinde harika bir yağmur yağıyor. Biz de bu anıyı görüyorsunuz, burası Kabakini köyü, Yozgat ili Şefaatli ilçesi. Yağmur harika. Ya güzel yağmur yağıyor. Sağanak ama çok güzel yağmur yağıyor. Hava tutgun, her taraf kapalı. Evet, çöktenler akıyor. Yağmurun ışıltısı şemsiyeye yansıyor. Güzel yağmur yağıyor ama sağanak halinde. Harika bir sağanak yağmur var arkadaşlar. Gerçekten.
Aylardan Haziran iki bin yirmi dört, Haziran'ın yirmi üçü, yirmi iki istihbara başlayan yağmur. yirmi üçü bugün Cuma. Sağanak ama güzel. Ya çok çiftçinin istediği yağmur bu yağmur işte. Harika bir yağmur yağıyor. Gurbetten sılaya, sıladan gurbete. Arkadaşlar hepinize hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Allah kabul etsin. Şuraya da gelelim çörtenin akışını gösterelim. Biz çörten deriz buraya. Evet, oluklardan, çörtenlerden görüyorsunuz yağmurun yağışını. Evet. Ben şöyle çekelim. Muhteşem yağmur yağıyor arkadaşlar. Gurbetteki kardeşlerim benim, Avrupa'daki kardeşlerim. Hepinize hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun hepinizin de. Gerçekten güzel yağmur yağıyor. Şemsiye vurdu. Sesi <laughs> tam bir nostalji. Evet. Şuradan da şöyle alalım. Bu yağmur tam zamanlaması seli yürüttü. Evet. Görüyorsunuz.